Efendim. Evet. A kız Sevda. Efendim. Sen misin kız? He. Şimdi sesini aldım. Şimdi aldım. He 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 he. He. Gelmedi mi hala gözü kör olasıca? Allah Allah. Ben bu Kazım'a ne yapayım? Ben bu Kazım'a ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Canım benim. Demek öyle ha? Demek hala gelmedi gözü kör olasıca. Ablasının yüzünü kara çıkardı, kara çıkardı. Ben sana vallahi çok mahcup oldum ha. Tamam kızma be. Allah Allah. Sanki ben seni aldatırım. Ne bağırıyorsun bana be? Allah Allah. Gözü kör olasıca yoldan çıktı bir kere. Allah bunun cezasını versin. Ne bilezik ya, Allah Allah. Bir tutturdun bilezik, aman iki tane bir teneke parçası verdin. Bileziklerimi getir, bileziklerimi getir. Allah Allah. Verilen mal geri alınmaz, sen bunu bilmezsin. Verilen mal asla geri alınmaz, verilmez. Sevdacığım bunu öğren artık. Antepli gelin. Ben sana demedim mi kız? He? He? Bu Kazım'la aranızı yaptığımda demedim mi? Olmaz bu iş, olmaz. Sen Antepli, o Roman. Olmaz dedim sana. Anlamadın beni bak ne oldu? Gitti yine bir roman gacısı buldu kendine. Ya gördün mü? Suçlu ben mi oldum şimdi ha? Aranızı da ben yaptım. He yedim paraları, ne yapayım? Kendin istedin verdin. Yani kendin verdin kız. Kendin verdin paraları. He? Kazım'la aramı yap diye. Ben ne yapayım şimdi? Kötü olunca benden, iyi olunca kendinizden bilirsiniz değil mi? Her şey benim üstüme sanki. Sevda şeye Kazım'a karıyı da ben buldum he. Geldi. Mahkeme kağıdı geldi. Ne? Kız yalan. Başka biri benim kimliğimi kullanmıştır. Ben ne sana şahit olacağım kız? Kız hiç ben öyle bir şey yapar mıyım? Ben kardeşimin yuvasını yıkar mıyım? Ay, 5 tane çocuk kalacak ortada. Oo. Ay, ay çok kötü oldum kız, anlatma sus. Tamam tamam, elimden geleni yapacağım. Elimden geleni ardımdan koymayacağım. Hem de nasıl yapacağım bir bilsen. Tekrardan sana aşık edeceğim o adamı kız. Ah Kazım ah, sana ne lazım? Sana bir araba dayak lazım. Ah Kazım, gözün kör olmaya Kazım.
Tamam, sen kızma gelinim. Tamam. Ya surma. Vallahi benim de fırın bozulmuş kız. Kızanları tam böyle pöçe pöçe yapıyordum. Ano, bir baktım ki benim fırın nakot. Ah dedim, bu işi çözse çözse benim Sevdam çözer. Antepli gelinim çözer dedim. Vallahi iyi dersin kız, al. Al kız al. Kız geçen gün de fasulye attım düdüklüye. Bir pişmedi bir pişmedi. Meğerse bozulmuş. Kör olasıca. E ne olacak? 30 senelik düdüklü. Gel de bozulmazsın. Ay sen baya bonkörsün ha. E neyse onu da al bari. Ay kız ayacıklarım da çok üşür ha. Ayacıklarım çok üşür. Ayaklarım çok üşüyor. Gerçekten çok üşüyor. Çıplak çıplak böyle evin içinde çorap da yok ki giyeyim kız. Her şeyi kaldırmışım kışlıkta. Hepsi çuvalların içinde kız. He, yerlere çıplak ayak basıyorum. He vallahi bir yolluk da şöyle güzel bir kalın yün hava alsan vallahi çok güzel olacak kız. Ah canım benim, sen de olmasan benim evi kim dizecek? Kız Sevda, ben hiç seni bırakır mıyım? Kız hiç ayırır mıyım? Ne? Ben sana geldim onları mı yaptım? Kız yok, o Melahat yapmıştır, o Melahat karısı, o 100 yaşındaki bunak yapmıştır. Senden ayrılmıyor, ben duyuyorum. Ben görmesem de bana haberler geliyor geliyor. O sürmüştür kız, o sürmüştür kız. Kız ben seni niye ayırayım? Sen benim banker Kastellimsin, manyak mısın? Bir mantıklı düşünsene. Yapsa yapsa o Melahat karısı yapmıştır. O sürmüştür domuz yağlarını, o sürmüştür, o. Eşek dilini de o yedirmiştir kesin. Onun zaten bir ara çiftliğinde eşeği vardı. Belki de onu kesti. Kaçak et yaptı ona, sucuk yaptı. Dilini de Melahat'tan sana yedirtti. Kocana yani, Kazım'a. Kız ben hiç böyle bir şey yapar mıyım? Kız sen benim banker Kastellimsin ya. Kız ben seninle hiç sağlam ineği keser miyim? Kesmem. Onu yapan kesin Melahat'tır. Kesin kesin. O gözü kör olasıca bunak var ya 90 yaşındaki. Bak o yapmıştır, sana yemin ediyorum. Tamam, birazdan gideceğim dükkana. Zaten de çiçeğim bitti. Evet, son akşam bitirdim çiçeği. Kesin gideceğim, sus. Birazdan işe çıkacağım. Sen kendini aman fazla üzme yavrum, tamam mı? Sen kendini üzme. Fazla üzme. Hiç istifini bozma. O Kazım o eve gelecek. Tıpış tıpış gelecek. Yoksa onun o bacaklarını kıracağım. Yeter artık. Yeter artık, bunalıma soktu beni. Tansiyonlarım oynadı, şekerlerim oynadı. Yeter. Ay bayramdan çekmiyorum bu Kazım'dan çektiğim kadar. Ay yeter. İkinizin şeyi bana dert oldu evliliği ha. Kendi evliliğimden bir şey anlamıyorum be. Allah Allah.
Tamam. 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 Alıyorsun değil mi? Kız sen de bir günde kapalı çarşıya gitsek de oradan da iki bilezik daha alsan. Kız öbür bilezikler acize gitti. Acize mağazaya gitti. Az da bir şey kaldı ama borcum olsun. Bunu da yine sana. <laughs> Neyse canım. <laughs> Bir şey olmaz, az bir şey kaldı. Çoğu gitti, azı kaldı. Ama sen yine bana bilezik vermiş olmadın yani. Onlar borca gitti. Benim ah, kollar yine boş. Sen bana kız bir gün çarşıya gidelim ha. Hadi gidelim kapalı çarşıya. Hadi gidelim kapalı çarşıya. Alasın görümcene bilezik, alasın görümcene bir kutu bilezik. Naşlık kovalar, naşlık kovalar. Nere ne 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 ne. Ay kız ne var be? Azıcık da oynayalım ha. Allah Allah. Tamam dedik ya, getireceğim onu. Bulacağım bugün onun ben evini bulacağım. Basacağım o Kazım'ın o sürtükle evini basacağım. Görecek o kadın. Yuva yıkmak neymiş ben o kadına öğreteceğim. Sen üzülme balım. Sen benim has gelinimsin. Antepli gelinimsin. Dur sana Antep türkü söyleyeyim de neşen yerine gelsin kız. Ay gelin gelin Antepli gelin, öldürdün beni. Akşam olur karanlığa dalarsın. Gizli gizli ah kardeşim Kazım'ı beklersin. Oy sevda sevda, sevdalı sevda, öldürdün beni. Gizli gizli sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Kız biraz moralin düzelsin dedim. Kız kötü mü ettin? Benim gibi görümceyi nerede bulacak kız? Kız benim gibi görümceyi mumla arasan bulamazsın. Gün ışığında mumla arasan bulamazsın kız. Ne diyorsun? Tamam, tamam, üzülme sen. Sen üzülme, o iş bende. O iş bende. Sizin yuvanızı yapacağım. Senin yuvanı düzelteceğim yani yapacağım. Senin yuvanı bayağı bir yapacağım. Aa, neyse. <laughs> Bakan buraya kız. Ano, 8 dakika olmuş. Yok bir şey be. Tencereyi koydum da ocağa 8 dakika olmuş, ona bakıyorum. Birazdan çiçeğe çıkacağım ya. Spalara yemek yaptım. Şoparlara. Kızanlara. Oturuyorlar öküz gibi evde. Ben besliyorum, onlar öyle yayılıp yayılıp kalıyorlar. Ben bakıyorum onlar yiyip yiyip azıyorlar. Yiyip yiyip azıyorlar. Televizyon yüzünden birbirlerini yiyorlar. Kumandayı birbirlerinin kafalarına fırlatıyorlar. Aptal kutuları. Zaten televizyon aptal kutusu. Bunlar olmuş iyice bir aptal kutusu. Vallahi bak.
Ben de onlardan çekiyorum. Ayrı babaları şopar klarnetçi bayramdan, sarhoş bayramdan ayrı çocuklarından, 3 tane sıpasından, 3 barosundan çekiyorum. Yeter artık diyorum, yeter. Bir de şimdi senin olayın geldi üstüme. Kız ben dert babası mıyım? Kız ben Güzin abla mıyım? Kız. He. Kız tamam ben de oy bacım. Oy gelinim sen benim gelinim değilsin. Ayrıyeten bacımsın kız. Oy üzülme, üzülme, üzülme. Beni de ağlatıyorsun burada kız. Ağzını yerim senin Sevda. Sen benim as gelinimsin. Ben öbürünü asla kabul etmem. Parçalarım o Kazım'ı da o sürtüğü de parçalarım. Onları mahvederim yine de istemem, istemem, istemem. Bekle dur, düdüklüye bakacağım. Zamanında az yapmadın bana. Zamanında az yapmadın bana. Canıma değsin canım. Neyse kız yok be, çocuklara bağırırım. Susun lan diyorum, bak getirmeyin beni yanınıza, yolarım saçlarınızı diyorum. Canım benim, baktım geldim az kalmış dakikası neyse. Canım canım üzülme sen, 5 tane çocuğunu düşün. Düşün yavrum düşün. Bir de kapalı çarşıya gideceğiz ya, 2 tane bilezik parasını da yanı sıra düşün kız. O iş bende, o iş bende, o iş bende, o iş bende. O Kazım'ı ne yapacağım, ne edeceğim, o eve getireceğim. Ama senin karşılığında bu dediklerini, verdiğin sözleri tutacaksın bacım. Eğer bunların bir tanesi eksik olur, aha o var ya yolluk pahalı bile eksik olursa rüyanda görsün Kazım'ı. Havada bulut, sen Kazım'ı unut. Ben karışmam. Yalan yalan, hepsi yalan. O şahitlik de yalan, hepsi yalan. Kız inanma diyorum sana ya. O Melahat yapıyor. O Melahat gitti benim kimliğimi kullandı. Biliyor benim doğum tarihimi, her şeyimi. Sahte kimlik çıkardı kesin şopar. O var ya, o ne gacı, o ne pasaklı gacı. Bir evin işini yapmaz ama her şeyin içinde, her şeyi burnu sokar. Yok aşkım yok, kesin o yaptı. Benim kimliğimin aynısını yaptırdı. Gitti orada şahit oldu. Benim adım geçiyor. Ben ne zaman gitmişim? Rüyamda bile böyle bir şey görmedim. Mahkemeye gitmiş görmedim. Dilekçe yazar görmedim. Hangisi arada ben rüyamda bile görmedim. Gerçek hayatta yaşadım. Yok annem yok. Kesin Kazım'a o destek veriyor. Benim adımı veriyor ki biz seninle papaz olalım. Papaz. Tabii. Tabii aşkım ama bak diyorum sana, sen benim banker Kastellimsin. Ben hiç senin yuvanın yıkılmasını ister miyim? Asla istemem. Asla istemem. Ama da dediklerini almak zorundasın bak. Söz bir Allah bir, ağzından çıktı laf. O dediklerini alınsın. Kazım senindir canım benim. Kazım'ı kapının önünde gör. Söylerim. Yoğurt mu istiyorsun? He.
E bir tane de bana alsın kız. Kız sen ne kadar yoğurt yersin be? Yoğurt banyosu mu yaparsın? Manyak mısın? Benim bildiğim süt banyosu olur. Habire yoğurt istiyorum. Yok mantı yaptım yoğurt getir. Dolma yaptım yoğurt getir. Taze fasulye yaptım yoğurt getir. Kız ne oluyor böyle yoğurt yoğurt? Allah Allah. Kız yoksa yoğurt yiyip de mi güzelleşiyorsun? Tamam canım. Kapatıyorum tamam. Şimdi arayacağım onu. Şimdi arayacağım, seni aratacağım. Yoğurtu da unutmasın. Bana da alsın diyeceğim. Biliyorsun evlerimiz karşılıklı. Çocuklara bırakır artık. Ben çiçekte olurum da o zaman. Tamam aşkım. Tamam aşkım. Tamam geleceğim yakında yanına geleceğim. Tamam kaçmıyorum kız, ne kaçacağım, işe gidiyorum. Kız ben düşmüşüm hayat derdine, sen düşmüşsün ne derdine. Allah Allah. İşe çıkıyorum yoksa nereye gideceğim? Komşu kapısı bile bilmiyorum kız ben. Öpüyorum seni aşkım. Seni çok seviyorum Sevda. Sevda, Sevda. Unut Kazım'ı bitsin buraya. Ah, yok kız şarkı söylüyor manyak. Hadi öptüm bay. Sevda, Sevda demez Kazım'a ağlamaya. Oo, Sevda Hanım. Bir zamanlar benim yuvamı çatır çatır çatlatıp patır patır oynatırdın. Eniştene neler söylerdin. Ona ayrı beni kötülerdin. Bana ayrı enişteni bayramı kötülerdin ama ayıramadın. Şimdi düştün mü kucağıma? Düştün mü kucağıma? Aman neler alacağım kız senden. Oh, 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 oh. Bir bilsen sana yaptıklarını, 20 sene önce yaptıklarını tek tek çıkarmayana avoş demesinler. Öpüyorum sizleri, seviyor canlarım.